Milyonlar, milyarlar zalimleri destekliyor. Bütün dünya susuyor. Yapma bu zulmü dese yaptırtmaz. Yazıklar olsun İslam alemine. İslam aleminden korkmuyor. Hoca İslam aleminden korkmuyor, Müslümanlara saldırıyor. Neden? Müslümanların birbirlerini desteklemesi yok. Her birisi bir kuzu gibi teker teker boğazlanmak sırasını bekliyor. Yazıklar olsun ümmeti Muhammed'e, yazıklar olsun yaşayan ölülere. Hakkı desteklemiyor. Haktan yana bir tavır göstermiyor veya çok zayıf bir reaksiyon gösteriyor. Yani İslam alemi silah gönderemese bile saldırmaktan caydıramaz mı? Caydırabilir. Elinde imkan var. Ama Müslümanlığı zayıf. Çok kusurlu, çok vebal altında Müslümanlar. Devlet reisleri vebal altında, milletler vebal altında, ümmetler vebal altında, fertler vebal altında. Hepsi. Neden? Dinin özüne sahip değiller. Mantığını, mantalitesini, zihniyetini, aslını, esasını, özünü, temelini, ruhunu kavrayamamış. Eyüp Sultan Camii'ne gidip kurban kesmekle işi bitireceğini sanıyor. Bir Kadir Gecesi'nde efendim Süleymaniye Camisi'nde mevlid dinlemekle iş bitmez muhterem kardeşlerim. İslam hayat boyuncadır. İmtihan ölünceye kadardır. Her anından sorumludur insan. Her yaptığı işten sorumludur. Her gününden sorumludur. Yaptıklarından sorumludur. Yapması gerektiği halde yapmadıklarından sorumludur bir de. Ben vallahi etliye sütlüye hiç dokunmadım. Dokunmadığın için de sorumlusun. Sen ne sanıyorsun? Etliye sütlüye dokunmayan cezasız mı kalır? Yanlışı yaptığın için de sorumlusun. Doğruyu yapmadığın için de sorumlusun. İslam bu.